Merhaba arkadaşlar, sayısal mantığa devam ediyoruz. Bu dersimizde çok güzel bir teknik öğreneceğiz. Özellikle ÖSYM'nin sıkça sorduğu, sevdiği ve benim de gerçekten sevdiğim bir soru tekniği var arkadaşlar. Soru çözüm tekniği var. Bunu öğreneceğiz. Bu arada arkadaşlar videoları paylaşmaya devam ediyorum. Oynatma listesine bakarsanız orada sayısal mantık var. Sayısal mantık oynatma listesi var. Tüm sayısal mantık videolarına ulaşabilirsiniz. Beğenin, beğenirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz dersimize. Yukarıdaki kenarları üzerinde 8 tane çember bulunan karesel bir şekil verilmiştir. 1'den 8'e kadar olan rakamların her biri çemberlerin içine yerleştiriliyor. Yani burada 8 tane çember var. 1'den 8'e kadar olan sayıları yerleştirecekmişiz. Yapılan yerleştirmelerin birinde her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı 13'tür. Buna göre ortadaki çemberlerin içindeki rakamların toplamı kaçtır? Yani arkadaşlar burada zaten soruyu anlattım. Burada 8 tane çember var. 1'den 8'e kadar olan sayıları yerleştirecekmişiz. Her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı 13 olduğunu söylüyor. Ortadakilerin toplamı kaçtır diye sormuş. Şunu değiştirelim. Burada arkadaşlar iki tane soru var arkadaşlar. Zaten çıkarsa bu soruları birbirinin bağımsız çözünüz der. Yani buradaki bilgiler şuradaki bilgilerde geçerli değildir. Sadece bu ana bilgi bizim için önemli. Onu da söyleyeyim. Bu tarz sorularda arkadaşlar tek tek yerleştirmek yerine size bir teknik göstereceğim. Bakın 1'den 8'e kadar olan sayıları yerleştirecekmişiz. O zaman bizim yerleştireceğimiz sayıların toplamı kaçtır? Yani 1 artı 2 artı 8. Hocam bunu göre göre mahvolduk. N çarpı n artı 1 bölü 2. 8'i 2'ye böl 4. 4 kere 9 36. Yani 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 36'dır. Benim yerleştireceğim sayıların toplamı 36'dır. Güzel. Şimdi her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı 13 olduğunu söylüyor. Yani bu kenar üzerindeki rakamların toplamı 13'tür. Bu kenar pardon 15 yazdım bakın. Hataya bakın. Bu kenar üzerindeki rakamların toplamı 13'tür. Bu kenar üzerindeki yani bu 3 sayının toplamı 13 olacak. Bu kenar üzerindeki bu 3 sayının toplamı 13 olacak. O zaman 13 artı 13 artı 13 artı 13 yani 4 kere 13 52. 4 kere 13 52. Yani şu an kaba bir hesap yaptım arkadaşlar. 52'den 36'yı çıkartırsam kaç bulurum? 16 bulurum. Bir fazlalık çıktı. Bu fazlalık neyden kaynaklanıyor? İşte bu çok önemli. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu fazlalık neyden çıktı? Yani 4 kere 13 52 ama benim yerleştireceğim sayıların toplamı da 36. 52'den 36 çıkarttım 16. Bu fazlalık şundan kaynaklandı. Bakın arkadaşlar, köşedekileri fazladan saydım. Nasıl? Mesela bu 3 sayının toplamıyla bu 3 sayının toplamını topladığım zaman şunu 2 defa saymış oldum. 2 defa. Mesela bu doğru üzerindeki 3 sayının sayı ile bu doğru üzerindeki 3 sayıyı topladığım zaman şu köşedekini 2 defa saymış oldum. Yani kısacası arkadaşlar şu kesişimler var ya, Köşedekileri iki defa, normalde hepsini bir defa toplamam gerekiyordu. 36 bulmam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Hepsini toplamaya çalıştım. Köşedekileri birer defa fazladan saydım. O zaman köşedekilerin toplamı şuraya eşittir. O fazlalık onlardan kaynaklanıyor. Yani kısacası arkadaşlar bu şekil üzerindeki bu köşedeki sayıların toplamı 16'dır. Bize neyi soruyor? Şu ortadaki sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Tamamının üzerine yani yerleştireceğim tüm sayıların toplamı 36'dır. Köşedekilerin toplamı 16 ise geriye kalan 20 de ortadakilerin toplamıdır. Tek tek de yerleştirebilirsiniz ama bu şekilde teknik olarak giderseniz hiçbir zaman soru kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. Hoca bu soruda da her bir köşe üzerindeki, her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı 13 mü? Hayır, o bu soruya aitti. Artık bunu kullanmayacağız. Aşağıdaki verilen yerleştirmede her bir kenar üzerindeki bulunan rakamların toplamı eşittir. Her bir kenar üzerinde bulunan rakamların toplamı eşittir diyor. Hocam ben bunları tek tek yerleştiririm. Eyvallah, ben de yerleştiririm ama teknik öğreneceğiz. Teknik. Bakın arkadaşlar, şu kenar üzerindeki rakamların toplamına A diyelim. Şu kenar üzerindeki rakamların toplamına da A diyeceğiz. Hepsi eşitmiş. Bu kenar üzerindeki rakamların toplamına da A diyeceğiz. Bu kenar üzerindeki rakamların toplamına da A diyeceğiz. Neden? Her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı eşittir. Ben bu eşite A dedim. O zaman A artı A artı A artı A, yani toplam 4A oldu. Ben bunu yaptığım zaman şu köşedekileri birer defa fazladan saymış oldum. Doğru mu? Evet. Köşedekilerin toplamı ne? 2, 6 daha kaç eder? Bu biraz zor. 8, 1 daha 9, 3 daha 12. Yani bu köşedekileri topladığımız zaman 12 çıkıyor. 12'yi toplamda fazladan bir defa fazla saydım. O zaman bu 4A'dan 12'yi çıkartırsam neyi bulurum? Yerleştirmiş olduğum tüm sayıların toplamını bulurum. Yani 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 36'yı bulmuş olurum. Dolayısıyla 4A eşittir 48. Buradan A eşit 12 bulunur. Çok güzel. Harikayız. Yani neyi bulmuş oldum? Her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı. Mesela bunların toplamına A demiştim. 12. Şu rengi değiştireyim, daha güzel olacak. 12 bulduk ya. Bunların toplamı 12 olacak. Bu kenar üzerindeki rakamların toplamı, şunların toplamı 12 olacak. Bunların toplamı 12 olacak. O zaman 6 1 daha 7. Buraya 5 dersem 12. 2 6 daha 8. Buraya ne dersem 12 olur. 4 mü? Harikayız. 2 3 daha 5. Buraya 7 dersem 12 olur. 3 1 daha 4. Buraya ne desem 12 olur. Bu biraz zor. 8. Çok güzel. X artı y'yi sormuş. X artı y. 4 ile 5'in toplamı 5 artı 4. Cevap 9'dur. Sevgili arkadaşlar, umarım bu şekilde bakın bunu anlamanız lazım. Bu önemli ha. Bunu anlamanız lazım. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Kaba bir hesap yapacaksınız. Mesela 13 artı 13 artı 13 artı 13. Ne yaptım? Bazılarını fazladan saymış oldum. Ben bunu gerçek toplamdan çıkartırsam fazladan saydıklarımı, fazladan toplamaya kattıklarımın toplamını bulmuş olurum. Bu şekilde düşünmeniz lazım. Hemen ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Bakın aynı tarz soru.
Yukarıda verilen şeklin her bir dairesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rakamlarından biri yerleştirilecektir. Zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çember var. Birden 7'ye kadar olan sayıların toplamını yerleştirecekmişiz. Hocam, efendim ben hemen bunların toplamını bulayım mı? Harikasın, sen bir dahisin, bul. Çok güzel. 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı 7 çarpı 8 bölü 2, 8 2'ye böl 4, 4 kere 7 28. Yani şunların toplamı 28. Yani benim yerleştireceğim sayıların toplamı zaten 28'dir. Bu burada kalsın. Güzel. Yapılan yerleştirmelerde her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı 12'ymiş. Güzel. Burada bakın daha sorulara bakmadım. Şurada bir inceleme yapalım arkadaşlar. Bu kenar üzerindeki sayıların toplamı 12 olacak. Bu kenar üzerindeki 3 sayının toplamı 12 olacak. Bu kenar üzerindeki sayıların toplamı 12 olacak. O zaman 12 artı 12 artı 12 3 kere 12 36 eder. 36. Gerçek yerleştirdiğim sayıların toplamı kaç? 28. Çıkart. Aradaki fark 8. Bu fazlalık neyden kaynaklandı? Hocam kesişimde olanlar şu köşede var ya. Bakın siz burayı ve bunları toplarken şunu iki defa saymış oldunuz. Mesela bunlarla bunları toplarken şunları toplarken bunu topladınız. Bunları toplarken yine bunu topladınız. Yani bu köşedeki iki sayıyı fazladan saymış oldum. O zaman bu fazlalık kaç çıktı? 8 çıktı. O zaman bu köşedeki sayıların toplamı kaç? 8. Harikasın. İşte böyle. Bu şekilde çözmen lazım. Yani kısacası arkadaşlar ben artık biliyorum ki mesela bu soruda x kaçtır demiş. Şu köşedekilerin sayılarının toplamının 8 olduğunu biliyorum. O zaman 1 ile neyin toplamı 8 olur? 7. O zaman her bir kenar üzerindeki rakamların toplamı 12 idi. Yani şu 3 sayının toplamı 12 değil mi kardeşim? Evet. 7 bir daha kaç eder? 8. Kaçla toplarsam 12 olur? 4 ile. Çok güzel. 7. Evet, yanlış yapmadık. Yani x 4'tür burada. Mesela buradaki soruya bakalım. Şunu biraz aşağı indireyim. Kaç farklı AB sıralı ikilisi vardır? Şunların toplamının artık 12 olduğunu biliyorum. Pardon, 8 olduğunu biliyor muyum? Az daha mahvoluyordum. 8 olacak. Biliyorum artık. O zaman A artı B eşittir 8 ise bu ne olabilir? Atıyorum 1 ile 7 olabilir. Çok güzel. Devam et. 2 ile 6 olabilir. 2, 6 daha 8. Başka? Efendime söyleyeyim. 3 ile 5'in toplamı 8 olur. Çok güzel. Devam et. 4 ile 4'ün toplamı hocam 8 olur. Tabii canım. 4 ile 4'ün toplamı 8 olur. Sen buraya 4, buraya 4 diyemezsin. Neden? Çünkü her birini bir defa kullanacağız. O zaman şunu almıyoruz. Yani hem A hem de B 4 olamaz. Başka? Hocam 5 ile 3'ün toplamı 8 olur. Başka 6 ile 2'nin toplamı 8 olur. Bir de 7 ile 1'in toplamı 8 olur. Çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 farklı AB sıralı ikilisi vardır.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın aynı tarz soruları çözüyoruz. Bunlar güzel teknikler. Bunlar sizi pratiğe, yani pratik olacaksınız. Güzel olacak sizin için. Çemberlerin içine sayıların yerleştirildiği bir oyunun kuralları şöyledir. Bir oyun var, güzel. Kaç tane çember varsa birden başlamak üzere bu sayılara kadar olan sayıların tümü çemberlerin içine yazılıyor. Her çemberin içinde farklı sayılar olmalı. Güzel. Aynı doğru üzerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamı bu doğrunun yanında yazılmış olan sayıya eşittir. Ne demek istiyor arkadaşlar? Örneğin 3 tane çember varsa 1'den 3'e kadar olan sayıları yerleştirecekmişiz. Örneğin 5 tane çember varsa 1'den 5'e kadar olan sayıları yerleştirecekmişiz. 9 tane çember varsa 1'den 9'a kadar olan sayıları yerleştirecekmişiz. Mesela burada bir örneği inceleyelim. 3 tane çember var. 1, 2, 3. Bunları yerleştireceğiz. Yerleştirmişler. 1, 2, 3. Sonra bunların toplamı buraya veriyormuş. Gerçekten 1, 3 daha 4. Şu ikisinin toplamı buraya veriyormuş. 1, 2 daha 3. 3'ü burada da yazabilirlerdi. Fark etmez. Ona kafayı takmayın. 3, 2 daha 5 buraya yazmışlar. Güzel. Şimdi bu soruyu inceleyelim. Kaç tane çember var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 1'den 5'e kadar olan sayıları yerleştireceğiz hocam. Harikasın. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları yerleştireceğiz. Hocam nereden biliyorsunuz? Ya kardeşim Allah hatırına bak, kaç tane çember varsa birden başlamak üzere o sayıya kadar sayılar yazacakmışız içine. Orayı oku da. O zaman arkadaşlar bakalım. Bakın şu ikisinin toplamı 3'müş. Ne olabilir? Mesela diyelim ki 1 ile 2 olabilir mi acaba? Yani şunlardan 1 ve 2 var sağlıyor. Başka yok ki. Buraya 1, buraya 2 yazacağım. Hocam belki buraya ise 2, burası 1'dir. Haklısın. Olabilir. Ama şu an deniyorum. Mecburum. 2, 1 daha 3. 2'yi neyle toplarsam 5 olur değil mi? Şu ikisinin toplamı buraya verecek 3. 3 ile 2'nin toplamı 5. 3'ü de kullandık. Geriye 4 ve 5 kaldı. Bakalım gerçekten burayı sağlayacak mı? 4 ile 5 fark etmez yerleri. Onların yerini sormamış. 4 buraya, 5 buraya ya da 4 buraya, 5 buraya. 2, 4 daha 8. 5 daha kaç eder? Pardon, bakın yanlış yaptım. Bir matematikçi olarak toplama hatasını yaptım. 2, 4 daha 6, 5 daha 11. Sağladı mı? Evet. Burayı kaç bulduk bir soru işaretini? 3. Soru işaretinin yerine ne gelmelidir? 3. Anladınız mı arkadaşlar? Evet. Şimdi arkadaşlar bazılarınız soruyordur. Hocam buraya neden biz buraya neden 2, buraya 1 demedik? Kafam orada kaldı. Kardeşim dinle o zaman. 1 dersen buraya 4 diyeceksin. Ondan sonra burada bir şeyler oldu ya. Bismillah. 4 diyeceksin. Ondan sonra 1, 2, 4'ü kullandın. 3 ile 5 kaldı geriye. Buraya 3, buraya 5 dersen 5, 3 daha 8, 1 daha 9 olmadı. Olmadı yani. Demek ki buraya 1 diyeceksin. Güzel. Bununla ilgili arkadaşlar iki sorumuz daha var. Bekleyin, çok güzel sorular var. Mesela bu soruya bakalım. Yukarıdaki şekle göre soru işareti yerine ne gelmelidir? Kaç tane çember var kardeşim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çember var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1'den 8'e kadar olan sayıları yerleştireceğiz. Öyle demiş. Sorunun açıklamasına bakın, böyle demiş.
Şimdi hemen düşünüyorum. 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı kaç? 8 çarpı 9 bölü 2. 8'i 2'ye böl 4. 4 kere 9 36. Yani bunların toplamı 36 mı? Çok güzel. E peki bu 3 sayının toplamı kaçmış? 15. Bu 3 sayının toplamı 15 mi kardeşim? Ben 36'dan 15 çıkartırsam ne bulurum? 21 bulurum. Demek ki bunların toplamı da 21'dir. Var mı bir itirazınız? Vallahi yok hocam. Ya neden? Çünkü bunların toplamı 21. Buranın toplamı 15, 21, 15'te yerleştirdiğim tüm sayıların toplamı da 36'dır. 36'yı verecek. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane çember var ve bu 5 tane çemberin içine yerleştireceğim sayıların toplamı 21'dir. Burada hemfikiriz. Ben artık şunu biliyorum arkadaşlar. Bakın bu 3 sayının toplamı kaç? 12. Bu 3 sayının toplamı kaç? 13. 12 ile 13'ü toplarsam kaç olur? 25. Ne yaptım? Normalde hepsinin toplamı 21'di. 25 buldum. Fazlalık buldum. O fazlalık neyden kaynaklandı kardeşim? Neyden kaynaklandı? Bakın şu üçünü toplarken bir de bu üçünü toplarken şu soru işaretini iki defa toplamış oldum. Bir defa fazla toplamış oldum. Kesişimde kalıyor. O zaman arkadaşlar bakın 25'ten yani 12, 13 daha 25. Buyla bunun toplamı 25. 25'ten gerçek toplam olan 21'i çıkartırsam kaç olur? 4 olur. Bu 4 nereden kaynaklandı? A buradan kaynaklandı. O zaman bu 4'tür. Neden? Anladınız. Hemen diğer soruya bakalım arkadaşlar. Bakın çok güzel bir soru var burada. Yukarıdaki şekle göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Kaç tane çember var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane çember var. O zaman 1, 2, 10. 1'den 10'a kadar olan sayılar yerleştireceğiz. Güzel. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı kaç? Hocam n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden pratik bul. 10 çarpı 11 bölü 2. 12'ye böl 5. 5 kere 11 55. Harikasın sen. Bir daha iyisin. Yani bunların toplamı şu çemberlere yerleştireceğim 1'den 10'a kadar sayıların toplamı 55 mi? Evet. O aklımızda bulunsun. Güzel. Hepsinin toplamı 55. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunların toplamı kaç? 18. Güzel. Peki şunların toplamı kaç? 27. Harikasın. Devam et. Bunların toplamı kaç? 16. O zaman ben bunların hepsini toplarsam yani 18, 27 daha 45, 45. Beynimi şu an zorluyorum. 16 daha 61. Yani arkadaşlar 61 çıktı toplam. Şu, şunlar ve şunların toplamı 61 çıktı. Ama hepsinin toplamı normalde gerçekte 55'ti. 61'den 55 çıkartırsam kaç bulurum? 6 bulurum. Bu fazlalık neyden kaynaklandı kardeşim? Bakalım bir neyden kaynaklanmış? Bakın burası çok önemli. Burayı dinleyin. Bakın arkadaşlar şurayı topladığım zaman Şurayı topladım. Şunları topladım. Yani şunu dikkat edecek olursanız bakın 1, 2, 3. Şu soru işaretini 3 defa toplamış oldum. Normalde hepsini toplarken o soru işaretine gelecek sayıyı bir defa toplama koymam lazımdı. Bir defa saymam gerekiyorken 3 defa saydım. Bu sefer 2 defa fazladan saydım. 2 defa fazladan saydım orayı arkadaşlar. 2 defa fazladan saydım. Fazlalık 6 çıktı. Demek ki burası 3'tür. Çünkü 2 defa fazladan saydım. Bakın bir defa fazla saysam bir 3 gelecek. Bir daha fazla saysam bir 3, toplam 6 fazlalık olacak. O yüzden 3. Orası 3'tür. 6 değil bu sefer, haberiniz olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki olimpiyat aramasında bulunan 9 bölge harflerle gösterilmiştir. Bu 9 bölgeye 1'den 9'a kadar olan rakamlar her bir bölgeye farklı bir rakam gelecek şekilde çemberlerin içindeki sayıların toplamı birbirine eşit olacak şekilde yerleştirilecektir. B, D, F, H bölgelerinde yazılan sayıların toplamı 25 olduğuna göre her bir çemberin içindeki sayıların toplamı kaçtır? Güzel. Bakın arkadaşlar burada toplam 9 tane bölge var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 1'den 9'a kadar olan sayıları yerleştireceğiz. Yani 1 artı 2 artı 3 artı 9. Bir bunları toplayalım. Bunları toplayalım, başımıza bela olmasın. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2. 10'u 2'ye böl 5. 9 kere 5 <clears throat> 45. Yani benim yerleştireceğim sayıların toplamı 45'tir. Bu burada kalsın. Şimdi arkadaşlar bakın. Her bir çember içindeki sayıların toplamı eşitmiş. Örneğin sarı çemberin içindeki sayıların toplamı yani B artı C artı D yeşilin içindeki sayıların toplamına eşittir. Yani F artı G artı C. O zaman mavinin içindeki sayıların toplamına x dersem sarının içindeki sayıların toplamına da x demek zorundayım. Siyaha da x demek zorundayım. Yeşile de x demek zorundayım. Kırmızının içindeki sayıların toplamına da x demek zorundayım. Arkadaşlar bakın. Peki bu A artı B artı C artı D artı F artı G artı H artı M. Yani hepsinin toplamı kaç? 45. Onu unutmayacağız. Arkadaşlar x artı x artı x artı x artı x kaç tane x eder? 5x eder. Çok güzel. Ne yaptın? Bakın arkadaşlar şuradaki sayıları topladım. Ayrıca buradaki sayıları topladım. Dikkat, B'yi iki defa topladım. Dikkat. Şuradaki sayıları topladım. Dikkat et, D'yi iki defa topladın. Çünkü hem burada topladın hem burada topladın. Mesela F'yi iki defa toplayacaksın. H'ı iki defa toplayacaksın. Neden? Çünkü buradaki sayılarla şuradaki sayıları topladığın zaman H'ı hem burada hesaba kattın hem de buradaki hesaba kattın. Ne demek istiyorum hocam? Ne demek istiyorsunuz? Biraz açık konuşun. Bak hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum. Arkadaşlar şu kesişimleri yani 5x dediğin zaman şu kesişimler var ya, şu kesişimleri her birini iki defa saydım. Normalde hepsini toplarken bir defa toplamaya katmam gerekirken iki defa toplamaya kattım. Yani birer defa fazladan saydım. Zaten B artı D artı F artı H. B artı D artı F artı H'ın toplamı 25 vermiş. Yani bunların toplamı 25 ya. Bunları iki defa saydım. Bir defa fazla saydım. Onu çıkarmam lazım. Yani 5x'ten 25'i çıkartsam neyi bulurum? İçindeki tüm rakamların toplamını bulurum hocam. O da 45'tir. Harikasın sen. 25'i bu tarafa at.
5x eşittir 70. Buradan x eşit 14 bulunur. Bu ne demek? Her bir çember içindeki sayıların toplamına x demiştim. Mesela şuradaki mavilerin içindeki sayıların toplamı 14 olacak. Bunların toplamı 14 olacak. Bunların toplamı 14 olacak. Cevabımız 14. Güzel. Devam edelim. Bakın aynı tarz soru arkadaşlar. Aynı tarz soru. Güzel bir soru gerçekten. Beğeniyorum ben bu soruyu. Yukarıdaki olimpiyat armasında bulunan 9 bölgenin ikisinde içerisinde 14-15 sayıları yazılmıştır. Geri kalan bölgelerin her birinin içerisinde 7, 8, 9, 10, 10, 13'e kadar sayılar yazılmıştır. Sarı, siyah ve yeşil çemberler içindeki sayıların toplamı eşit ve A ile B'nin toplamı 17'dir. X kaçtır? Arkadaşlar sarı, siyah ve yeşilin toplamı birbirine eşittir. O zaman arkadaşlar bu sarı, siyah ve yeşilde gelecek sayıların toplamı kaç? Zaten burada toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 7 tane bölge var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sayı var. Bu sayıların toplamı kaç? Direkt ben bakkal hesabı yapacağım. Bakın neler yapıyorum. 13 ile 7'nin toplamı 20. 8 ile 12'nin toplamı 20. 9 ile 11'in toplamı 20. 10 var bir de. 20, 40, 60, 70. Buralara gelecek sayıların toplamı 70 olacakmış. Yanlış hesaplamamışsam. Hocam 14 ile 15'i neden vermiş? Kafa karışıklığı kardeşim. Sil gitsin yani. Onların da işin yok. Yani diyor ki sarı, bakın sarı, siyah, yeşil. Sarıların içindeki sayılar, siyahların içindeki sayıların toplamı ve yeşilin içindeki sayıların toplamına eşittir. O zaman bakın sarının içindeki sayıların toplamı ile şunları hesaba katmıyoruz ama bunları geç. Siyahların içindeki sayıların toplamı, yeşillerin içindeki sayıların toplamı, her birine x dersek o zaman bunlara da yani x demeyelim de şimdi ne diyelim, ne diyelim? A dersem bunların toplamına da A diyeceğim. Şunların toplamına da A diyeceğim. O zaman A artı A artı A 3A. Şu kesişimleri iki defa hesaba kattım. Kesişimler yani A artı B'nin toplamını kaç vermiş? 17 vermiş. 17'yi fazladan saydım. Çıkarmam lazım. Bu neye eşittir? Şu 3 çemberin içindeki sayıların toplamına eşittir. Yani 70'e eşittir. Çok güzel. Bunu bu tarafa at. 3A eşittir 87. A eşittir 87'yi 3'e böl bakalım. Biraz da siz iş yapın. Yani hepsini bana bıraktınız. 87'yi 3'e bölsem 29 mu? Çok güzel. O zaman arkadaşlar A 29'dur. Yani buradaki sayıların toplamı 29, buradaki sayıların toplamı 29, buradaki sayıların toplamı 29. A 29'dur. Bunu artık biliyoruz. A 29'dur. Unutma. Ben silene kadar unutma. Bak A 29'dur. Kırmızı neredesin? 29. Yani bu çember içindeki sayıların toplamı 29 mu kardeşim? Evet. Bu çember o da 29. Ama benden neyi soruyor? X'i soruyor. A ile B'nin toplamı kaç? 17. A ile B'nin toplamını 17 mi vermiş? 17. Şu ikisinin toplamı 17 ise 17'yi neyle toplarsam 29 olur? 12 hocam. 17 ile 12'nin toplamı 29'dur. O zaman x 12. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar.
1'den 9'a kadar olan sayılar her çemberin içine bir rakam gelecek şekilde yerleştirilecektir. Bakın arkadaşlar bunları yavaş yavaş çözüyorum. Hocam çok uzun ya kardeşim anla diye diye yapıyorum da bunlar önemli. Soruyu çözmüyorum sadece. Soruyu çözsem bir dakika çözerim ben hocayım. Ama soruyu anlatıyorum. Soru üzerinde bir şeyler anlatıyorum. Anla diye canım kardeşim anla diye. Yani anlarsan senin için iyi olur. Yoksa çözümünü ne yapacaksın? Şimdi arkadaşlar bakın bu güzel bir soru. 1'den 9'a kadar olan sayılar her bir çemberin içine bir rakam gelecek şekilde yerleştirecekmişiz. Aynı doğru üzerinde bulunan her 3 çemberin içindeki sayıların toplamı aynı sabit sayıya eşitse bu sabit sayı kaçtır? Aynı doğru üzerinde bulunan her 3 çemberin toplamı eşittir. Mesela bu üçünün toplamı eşittir. Bu üçünün toplamına eşittir. Bu üçünün toplamına, bu üçünün toplamı, bu üçünün toplamı, şu üçünün toplamı, şu üçünün toplamı hepsi birbirine eşitmiş. Aynı çember üzerinde bulunan her 3 çember. Pardon, aynı doğru üzerinde bulunan her 3 çemberin toplamı eşittir. Hocam 1'den 9'a kadar olan sayıları yerleştireceğiz ha, unutmayın. 1 artı 2 artı 9. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2. 10'u 2'ye böl 5. 9 kere 5 45. Çok güzel. Benim yerleştireceğim sayıların toplamı 45'tir. O orada kalsın. Şimdi arkadaşlar bakın neler yapacağım neler. Şunların toplamı, bunların toplamına ne diyelim? Hocam x diyelim. Harikasın. X diyelim. Bu üçünün toplamına. Şu üçünün toplamına ne diyelim? Ona da x demek zorundayız hocam. Neden? Çünkü aynı doğru üzerinde bulunan her üç çember içindeki sayıların toplamı eşittir demiş. Bakın şu üçünün toplamına x dersem şu üçünün toplamına da x demek zorundayım. Hatta şu üçünün toplamına da mesela x demek zorundayım. Şu üçünün toplamına da x demek zorundayım. Çok güzel. Devam edeceğim şimdi arkadaşlar. Bütün sayıları taradım mı? Evet hocam şunların toplamını da x diyelim. Yok gerek yok, onu bırak. Şimdi arkadaşlar bütün sayıları taradık yani. Bakın şurası x artı x artı x artı x. Kaç x oldu? 4x oldu. Onu yazıyorum bir kenara. Peki burada tüm sayıları mı topladım? Evet ama 5'i birkaç kere toplamış oldum. Nasıl? Göster bana. 1, 2, 3, 4. Yani şuradaki 5'i var ya arkadaşlar. Oradaki 5'i 4 defa saymışım. Oradaki 5'i 4 defa saymışım. Bakın bu önemli. Bir daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. Bu 5'i 4 defa saydım. Normalde hepsini toplarken 5'i bir defa saymam gerekiyordu. 4 defa saydım. Yani 3 defa fazla saydım. 3 kere 5 15 fazlalık oldu. O zaman bu 4x'ten bakın x artı x artı x artı x. Şurayı sileyim bir, özür diliyorum. Şurayı sileyim. Orası karıştı baya bir.
Burayı sileyim arkadaşlar. Çok güzel anlatacağım şimdi. Tüm sayıların toplamı 45'tir. Bunu biliyorum. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı. Şu üçünün toplamına x dedim. Şu üçünün toplamına da x dedim. Şu üçünün toplamına da x dedim. Şu üçünün toplamına da x dedim. Yani x artı x artı x artı x 4x oldu. 5'i 4 defa saydım. 3 defa fazla saydım. 3 kere 5 15 fazlalık oldu. Bu 15'i çıkartırsam tüm sayıların toplamını yani 45'i bulurum. Yerleştirdiğim tüm sayıların toplamı 45'tir. Bunu karşıya gönderiyorum. 4x eşittir 60, x eşit 15. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu üçünün toplamı 15'tir. Bu üçünün toplamı 15'tir. Bu üçünün toplamı 15'tir. Zaten her bir üçü sabit bir sayıya eşittir. Bu sayı bir sayı kaçtır? 15. Hepsi de 15'e eşittir. Sevgili arkadaşlar bu dersimiz bu şekildeydi. Biraz uzadı, kusura bakmayın. Yani soru üzerinde bir şeyler anlatmam gerekiyordu. Umarım değil valla. İzlerseniz notunuzu alırsınız, kesin başarılı olursunuz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.